Selamünaleyküm arkadaşlar. Sevgili takipçiler, bugün aşure yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Daha önceden de videom vardı YouTube'da. Böyle bunların kabuklarını soydum, bademlerimizi ısladım daha önceden. Burada hazırladım malzemelerimizi. Az bir bulgur var, pirinç var, kaju var, badem, fasulye, şekerimiz, nohutumuz, fındığımız, kendi fındığım kavurdum. Üzümü ısladım. Kuş üzümünü ısladım. Mısır var. Burada kayısı, burada incir. Burada da buğdayımız haşlanıyor. Bir tane de evet buğdayımız haşlanıyor. Bir tane de yeşil elmamız var. Bunlar malzemeleri arkadaşlar. Şimdi ben bunları doğrayıp hepsini size göstereyim. Bunları yalnız bademlerimizi ısladım. Önceden kabuklarını soyuyorum. Çok da kolay soyuluyor. Yani zor değil şöyle. Kabukları da kolay soyuluyor. Size göstermek için şu şekil göstereyim. Evet. Çok güzel kolay soyuluyor. Yani bunda hiç soyulmayacak bir şey yok. 2 saat önceden ıslarsanız çok güzel de soyuluyor yani. Evet. Şöyle bu şekilde soydum. Sonra kayısılarımızı şöyle küp küp doğruyorum. Sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Yalnız fasulyemiz biraz fazla düdüklüde kaldı. Bunu en son koyacağım. Çok pişmiş. Zaten içinde pişmesi gerekiyor. Piştiği için başka da fasulye kaynatmadım çünkü. Evet. İncirlerimizi de bu şekilde doğrayacağız. İncirlerimizi de suda ıslayacağız. Çünkü en son koyacağız incirleri. İncirleri önceden koyarsanız karası çıkar. Aşureniz kara olur. Bunları böyle doğrayacağız. Şimdi biraz durduralım videolarımızı. Ben buraları hazırlayayım. Sonra videoya başlayalım.
Evet.
Bir daha. Pirincimizi koyduk arkadaşlar. Ayetel kürsümüzü de okuyoruz içine. Sonra bulgurumuzu.
Baş.
Evet arkadaşlar, mısırlarımızı atıyoruz sırayla. Şöyle. Kajularımızı atıyoruz. 3-5 tane. Az da olsa. Bunlar da bademlerimiz.
Şimdi bunlar bir kaynasın böyle. Renklenmeye başladı.
Hı.
İçleri böyle renk renk olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi
Bunlar nedir?
bunlar yeşil elma. Yeşil elmalarımızı doğruyoruz. Şöyle kabuklarını soyuyordum ama sonradan vazgeçtim. Soymadım kabuklarını.
Yavaş. Sıçrayacak sandım. Oo, şimdi renklendi işte.
Renk vermeye başladı. Fındıklarımız da şu.
Hı hı. Çok güzel.
Evet. Duruma göre şekerini tekrar tadına bakacağım. Ona göre vereceğim şeker daha. Burada 1 kilo şeker var neredeyse. Duruma göre şekerini vereceğim. Evet arkadaşlar, bir tane daha şeker koyuyorum. Hatta şöyle şekerin az şöyle birazını bırakacağım. Onu duruma göre koyacağım. Çok şekerli olmasını istemiyoruz.
Hı. Başla.
Bu arada sütümüzü de koyalım. Bir bardak süt attık içine. Oh, bembeyaz. Oo, çok güzel.
Ay ne güzel koktu.
Evet.
Hı hı.
Üzümümüzü attık. Sonra hemen kuş üzümümüzü atalım. Evet. Kuş üzümlerimizi de attık. İnşallah kararmayacak. Benim aşurem kararmayacak değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar fasulyeyi niye koyuyorum? Fasulyemiz çok pişmiş. O yüzden en son koydum. Şöyle karıştırmayacağım fazla. Bir de incirini koyacağım. İncir de inşallah karartmaz. En son koyalım ki kararmasın.
Hı.
Evet. Az bir şey su koyalım mı?
Tabii.
Çok koyu oldu. Hemen bir taşım kaynatacağız, alacağız. Durdurmayacağız. Çok güzel bağlandı. Hatta nişastasını da boşuna ısladım. Nişastayı koymayacağım. Kız dolu dolu kız, bu susuz ha. Bunu bağlayalım mı az bir şey? Bağlama. <laughs> Videoyu mahvettik ha. Nasıl çıkaracağız onu oradan?
Git.
Evet. Arkadaşlar, aşure yiyenlere şifa olsun. Rabbim bereketini versin inşallah. Bol malzemeli, bol fındıklı. Burada da bir canlı yayın var. Buyurun arkadaşlar, hepinizi bekliyorum.
Tamam.
Çok mu koydum?
Hı hı. Taşacak.
Şimdi ben bunları koyayım, bir süsleyeyim, sunum yapayım.
Hı hı.
Boyum yetişmiyor. Bol tıfıl. Boy tıfıl. Haydi gel bakalım. Şunu şöyle alalım.
Anne yer değiştirelim seninle. Heh.
Değiştir geç. Ben nereye gideceğim sen?
Sen böyle gel. Hı.
Boy tıfıl.
Elinle dök, elinle dök.
Elimle de dökmüyorum. Neyle dökeceğim biliyor musun? Çay kaşığıyla. Evet.
Açık.
Kapat. 2 dakika. Ne olmuş yani? Bu biber mi kız yoksa?
Hayır, tarçın.
Karabiber koyuyorum.
Neye çok dökmüşüm?
Ortadakini. Ha, bak çok tatlı oldu anneciğim.
Bak.
Arkadaşlar.
Hmm. Ne güzel koktu. Değil mi? Hmm.
Bunun ağzını komple niye kesmiyoruz biz?
Sana eziyet olsun.
Vallahi eziyet yani.
Oh, çok güzel oldu.
Hepsini koyunca da çek. Sevgili arkadaşlar. Canlarım benim.
Biraz böyle gelir misin?
Aşurelerimizi yaptık.
Aşurelerin yanına.
Evet, aşurelerimizi yaptık.
Işık geliyor.
Bunları şimdi böyle sunum için böyle 6 tane koydum ama daha çok koyacağım. Burada bir tencere var. Komşulara dağıtacağız. Sonradan bir görsel olarak görseli de göstereceğim sizlere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar. Videolarıma desteklerinizi bekliyorum. Destek verin. Elleriniz, kollarınız dert görmesin inşallah. Kendinize iyi bakın.